Duymuyor musun kapıyı?
Hayırlı günler Neriman Hanım. Daha önce tanışma şerefine nail olmadık ama birbirimizi iyi tanıyoruz.
Selim Bey.
Levent Efendi gönderdi beni.
Asılmadı mı o katil daha?
Yardımınıza ihtiyacım var. Necmiye salağa bir şeyler yumurtlamış. Nişanı attılar. Ama benim tek garantim o kız. Aşık, aptal. Ne söylersem yapabilecek kıvamda.
Çalıkuşu nikahlı karın değil mi? Niye uğraşıyorsun ki Necmiye'yle? Al çalıkuşunu, hakkın ne de olsa. Kendini de kurtar, beni de.
O da susup kaderine razı olacaktı. Olmaz öyle şey. Mahkemelik oluruz. İş deşelenir. Senin de foyan ortaya çıkar. O kız bizim tek kozumuz. Eğer Kamran'ı hala istiyorsan bana yardım etmek zorundasın. Kamran da aptalmış doğrusu.
Nedenmiş o?
Sizin gibi bir hanım dururken çalıkuşu gibi bir çocukla
Evcilik oynamak istedi. Ben de izin verdim. Kamran'ın Feride ile gönül eğlendirmesinin benim nazarımda bir sakıncası yok. Ama sizin için var tahmin ediyorum. Namusunu sayılmaz mı o kız?
aralarında o denli bir yakınlaşma olacağını düşünmüyorum. Kamran Feride'ye çok değer veriyor.
Bu da sizi rahatsız etmiyor. Öyle mi?
Benim de kendime güvenim en az sizin kadar tam Neriman Hanım. Feride nasılsa benim.
Aman canım hiddetlenmeyin. Biz aynı saftayız. Tavsiye vermeye çalışıyorum. Nikahla yüzükle bağlayamazsınız bir hanımı kendinize. Aşkla. Olmazsa zorla.
Şimdiye kadar yaptıklarımın güzellikle bir alakası olduğunu düşünmüyorum. Daha ne kadar zorlayabilirim?
Yapmayın rica ederim, konuşturmayın beni. Bir hanım bir erkeğe mecbur etmenin türlü türlü yolları vardır.
Tecrübelerinizden bizzat faydalanmak isterim.
Karnında çocuğunuz taşısa ne yapacak? Hala adam benim nikahlı kocam değil mi diyecek? İtiraz mı edecek nikah vesikasına?
Ay, Besime Hanım söylüyordu sabahtan. Ha senin yeğenin var ya, Necmiye'yi ona yamayacaklarmış.
Kıtva yapma. E, öyle münasip görüyorlarsa. Ay ne bileyim Nuriye'm, hayırlısı olsun. Yani şu kızın başına daha fazla bela gelmeden bir kurtulsa.
Aa, ne geliyorsa kıskançlığından, hasetliğinden geliyor. İyi sabrediyorlar gene vallahi. Benim öyle kızım olsa.
Selamun aleyküm.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Kız sen daha ne yüzle geliyorsun buraya kız?
He, çarşı pazarım vardı da o yüzden.
Geçerken de uğradın. Hadi anam, hadi başka kapıya, haydi.
Ayıp olmuyor mu çakır gözlü Nuriye'm? Niye böyle yapıyorsun tavuk kışkırtlar gibi?
Bana bak. Sen saçını başını yoluk yoluk yolmadığımıza dua et. Hadi yallah, hadi.
Koca kadına bak hele, hiç yakışıyor mu?
Aa!
Hanımın kabahatiyle benim ne alakam var? Onlar hanım bey iki gün sonra öpüşüp barışırlar. Sen ben ayak takımıyık. Gene biz bize kalırık. O yüzden kötü olmayak Gülümser abla.
Aa, aa, aa. Bak kız bu hala car car konuşuyor.
Nesinin yayını eşekler tepesi. Haydi yürü. Kış, kış, yürü.
Sen bana baksana, sen bu uğursuzluğunu bu eve dolamasana ha.
Ne ya?
Hadi, hadi mikrop seni.
Ayıptır ya.
Yürü git, git çık dışarı. Çık dışarı hele. Mikrop seni.
Eh yetti gari.
Amanın komşular! Yetişin! Hiç vicdan yok bunlarda komşular, yetişin! Beni kapı dışarı ettiler! Ne? Döveceksiniz lan! Beni mi döveceksiniz? Hiç utanmıyorsunuz değil mi? Hiç utanmıyorsunuz. Allah korkusu yok sizde! Hiç utanmayın değil mi? Nasıl kapı dışarı ettiler? Hiç, hiç vicdan yok mu sizde? Lütfen acıyın ne olur acıyın. He gel. Aa! Gıcıklığını yapıyor kız. Yürü. Gülmesene abla. Aa!
Allah'ın yerli olsun.
Hiç vicdan yok sizde, utanmıyor musunuz hiç? Yapmayın, gözünüzü seveyim yapmayın. Ay vurmayın.
Nuriye, gül misal.
Besime Hanım, Allah razı olsun. Yetmeseydim vallahi canıma kastı vardı bu ikisinin. Çok ekmeğiniz geçti boğazımdan, bir hal hatır sorayım dedim ama.
Sormasan hatırımız kalmaz Münevver Hanım. Ne sen ne hanımın bundan sonra kapımızı çalmayın.
Ey madem, selametle.
Hadi, hadi. Dur hanım ben seni getireyim. Aman dur aman aman. Tövbe Allah Allah. Bunların yüzlerinin astarı yırtılmış. Allah! Ay ne cüretle, ne hakla benim evime geliyorlar, kapımı çalıyorlar acaba? Daha ne istiyorlar bizden? Bütün işleri güçleri biz olmuşuz. Ha, ne istiyorlar? Daha ne istiyorlar?
Ne isteyecek? Timsah Neriman lafa göndermiş besbelli.
He, ne diyoruz, ne düşünüyoruz onu merak ediyordur o.
Ama nasıl aldı ağzının bayını bozgırnak. Ağzını yüzünü nasıl bir güzel oldum. Elimde kalacaktı kız.
Yok. Bunların başka hesapları var.
Öyle lafa gelen adam açıktan açığa gelir mi canım?
He, yoksa sen eve bir şey mi koydular diyorsun öyle muska neyin falan ha?
Aman gül misal, öyle ulu orta. Onların işi sinsilik, hainlik. Başka bir hesap var onların bu yaptıklarının altında. Münevver'in buraya gelişinde başka bir iş var. Kim bilir ne planlar içinde o karadul. Necmiye'ye gelmiş olmasın?
Aman gelse ne olacak? Necmiye onca cümbüşten farfaradan sonra Münevver'in sıfatına bile tükürmez.
Yok. Ben artık o kadar emin değilim. Ben doğurduğum çocuğu tanıyamıyorum Dilber. Münevver de Necmiye'nin odasına böyle bakıp durdu. Bunlar kesin bir şey planlıyorlar. Ben gidip konuşuyorum. Ben bu işi artık açığa çıkaracağım. Necmiye.